Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu tarot destesini sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve 3-10 Ekim haftasına özel böyle mini bir genel duygu durum açılımı oluşturacağım. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar açılımınızda. Dilerim ki tarot bize her zaman olduğu gibi yine en doğru rehberliği sunar sevgili oğlaklar. Şimdi aldım elime kartlarımı ve siz sevgili oğlaklar için karıştırmaya başladım. Sizler de lütfen şöyle kartlara bir konsantre olun. Sizlerin de o güzel enerjisi kartlarımıza geçsin. Ve bakalım 3-10 Ekim arasında, 3 Ekim haftasında nasıl bir duygu durumunda olacağız? Neler gösterecek kartlarımız? Hazırsak açıyorum sevgili oğlaklar. Ah, ikisi geldi. İkisini de alacağım. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da sizlere yapalım. Şimdi ayrıca açılımdan sonra şurada gördüğünüz çok sevdiğim işaret kartlarımdan da bir adet sizler için çekeceğiz ve bu haftanın işaretine de bakacağız sevgili oğlaklar. Şimdi bakın genel enerji güzel. Evet, genel enerji gayet iyi görünüyor ama şunu da söyleyelim. Yani bu genel enerji arkadaşlar. Sizler tabii ki istisna bir oğlak burcu olabilirsiniz. Böyle genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapma şansımız elbette ki yok. O yüzden her zaman söylediğimiz gibi bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse <clears throat> ay burçlarını bile izlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Özellikle yükselen burcunuzu da takip etmeniz biliyorsunuz ki çok çok önemli sevgili oğlaklar. Şimdi haftaya çok güzel enerjilerle başlıyorsunuz. Haftaya ailesel anlamda sizi mutlu edecek gelişmelerle başlıyorsunuz. Bakın evliyseniz eşinizle olabilir bu. Göbek bağınızla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Birbirinize destek olacağınız, yani karşılıklı olarak bir aile bireyiyle birbirinize destek olacağınız bir haftadan bahsediyorum. Hem destek vereceğiniz hem destek alacağınız ve aile içindeki o uyumu, huzuru tam anlamıyla hissedeceğiniz bir hafta olacak gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Bu anlamda gerçekten şanslı bir giriş, güzel bir giriş olacak haftaya. Bunun yanı sıra Şimdi parasal mevzularınızla alakalı biraz düşünceli gibisiniz. Yani yatırımları düşünüyor olabilirsiniz. Varsa böyle bir paranız neye yatıracağınızı bir karar verememe, bununla alakalı bir düşünce olabilir bu. Bir yatırım yapsam mı yapmasam mı gibi bir düşünce olabilir. İş anlamında, iş hayatınızda yeni bir işe girişmeyi planlıyor olabilirsiniz ama emin olamadığınız durumlar olabilir. Yani parasal, parayı ilgilendiren konularla alakalı biraz böyle düşünceli bir hafta, üzerinde düşüneceğiniz durumların olacağı bir hafta gibi duruyor. Sonu inşallah güzel olur. En doğru kararı verirsiniz ki verebilecek gibisiniz zaten ama zihin olarak bu hafta meşguliyetiniz dediğim gibi iş, yatırımlar, var olan parayı değerlendirme ya da iş değişikliği yapmayı planlıyorsanız bununla alakalı emin olmaya çalışma, yeni bir iş kuracaksanız yine bununla alakalı emin olmaya çalışma, belki bilgi toplama, daha iyi bir şeyler yapabilir miyim diye insanlara danışma vesaire vesaire, böyle bir zihninizin büyük bir kısmını bu konu meşgul edecek gibi görünüyor. Ayrıca şu konuda bir uyarmak istiyorum sizi. Bir negatif bir enerjiye kapılmışsınız. Bu hani nazar, göz falan değil ama bu belki yakın geçmişte böyle yaşadığınız bazı sıkıntılar olduysa iş anlamında, parasal anlamda biraz böyle kaygılı, biraz cesaret etmekten uzak, biraz böyle emin olamamakla birlikte yanlış yapmak istememek adına bir kendinizi kapatmışsınız ve dediğim gibi böyle biraz da negatif bir zihin görüyorum burada. Bunu hiç yapmayın. Yani kendinize her zaman olduğu gibi inanın ve güvenin. Zaten oğlaklar özellikle iş anlamında çok başarılı insanlar. Yani her zaman söylüyorum, bir insan biriyle çalışacaksa ya oğlak olmalı ya başak olmalı. Yani bunu her zaman söylüyorum. Hiç kendinizi böyle kapatmaya bence ihtiyacınız yok. Biraz böyle hani tereddütleriniz var ama bu haftadan sonra bu da geçecektir diye düşünüyorum. Bu negatif enerjiden bir an önce kendinizi lütfen sıyırın sevgili oğlaklar. Çünkü neden? Çünkü zaten Yukarı doğru bir yükselen grafik var şu anda hayatınızda. Yani bakın, özel hayatınız, aile ilişkileriniz, iş hayatınız. Şimdi ben bunu tabii ki çok örneklendirebilirim ama siz kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın benim bu söylediklerimi. Başarıya doğru giden yolda güzel atılan adımlar zaten var. O yüzden hiç negatif düşünmeye gerek yok. Bakın zaman zaman da çok böyle ikili bir ruh hali. Zaman zaman da bir böyle boş verme, bir düşünmemeye çalışma haline kapılıyorsunuz. Dediğim gibi biraz böyle negatif enerjiler sizi bu anlamda etkiliyor. Kaygılar dedik ki burada yine bize diyor ki kartlarımız, yani yol ayrımları da var. Bu şu demek, yani kendinizi böyle bir noktada karar vermek zorunda hissedebilirsiniz. İş anlamında, aşk anlamında, ikili ilişkiler, dostluklar anlamında. Yani yol ayrımlarını düşündüren bir şeyler var size ve biraz da dediğim gibi negatif enerjiden kaynaklı bunlar. Bu yol ayrımları mutlak ve mutlak bu hafta bunun kararını vermek zorunda değilsiniz sevgili oğlaklar. Bunu söyleyelim. Çünkü bu hafta böyle ayrılıklarla alakalı yanlış kararlar da verebilmeye müsait bir psikolojik durum söz konusu. O yüzden size pozitif olmayı, pozitif düşünmeyi, zaten iyi anlamda bir yükseliş durumu var hayatınızda ve mutlak kararlarınızı bu hafta vermek zorunda olmadığınızı hatırlatmak isterim. Siz zaten doğru kararları doğru şekilde vereceksiniz diyor bize burada kartlarımız, ama bunun için biraz daha zamana var. Zamana ihtiyaç var. Yani bu hafta kendinizi çok zorlamayın. Özellikle iş anlamında, yatırımlar anlamında dedik ya zihninizi biraz fazla meşgul ediyorsunuz diye. Bunu yapmayın. Biraz belki akışına bırakın. Akışına bıraktığınız takdirde evet bir yol ayrımı yapmanız gerekiyorsa yine yaparsınız ama daha doğru kararlar verebilirsiniz. Ve gerçekten de yukarıya doğru çıkan bir grafiğiniz var. Bunu negatif düşünerek, negatifi düşünerek lütfen sıkıntıya sokmayın diyor bize burada kartlarımız. Dilerim ki bir faydam olabilmiştir bu açılımda. Siz sevgili oğlaklara dilerim ki anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Ben normalde çok uzatmam biliyorsunuz, böyle anlatmak istediklerimi en sade dille aktarmaya çalışırım. Dilerim ki dediğim gibi sizlere de bir faydam olabilmiştir. Ve hemen elime işaret kartlarımı alıyorum. Yine bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek bir tane işaret kartı çekeceğiz. Şöyle kartlarımı siz sevgili oğlaklar için karıştırıyorum ama Yine açayım. Şöyle bir enerjileriniz aksın kartlarıma. Ben enerjilere çok inanıyorum. Sizin pozitif enerjinizi istiyorum ve o niyetle kartlarımı karıştırıyorum efendim. Bakalım nasıl bir mesaj gelecek siz sevgili oğlaklara. Sadakat kartı geldi. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. <laughs> Yani işte bu enerjiye bakın, bayılıyorum. Gerçekten yol ayrımları dedik. Gerçekten hayatta, özel hayatla, iş hayatıyla alakalı karar vermeniz gereken durumlar var dedik ama şu an için doğru zaman değil diyor bize işaret kartımızda. Şu an için biraz daha akışta kalmanız gerekiyor. Neyse sizi düşündüren bu konular biraz daha zamana bırakmanız gerekiyor. 10 Ekim haftasından sonra belki de daha doğru bir zaman olacak siz sevgili oğlaklar için diyerek beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir suçilisan ettiysem her birinizin affına sığınarak, hala kanalıma abone olmayanlar varsa onların da abone olmalarını rica ederek bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.